Çarparsın. Gönüllü lazım.
Ee, son zamanlarda boğulma olaylarının yaşandığını, boğulma hadiselerinin başladığıyla alakalı farklı illerde, şehrimizde de oldu iki tane e, mevsim henüz yaz ayları başlamadan iki boğulma olayı da Malatya'da yaşandı. Farklı şehirlerde de boğulma hadiseleri oluyor, olayları oluyor. Biz tabii buradan e, seslenmek istiyoruz. Kesinlikle bilmediğimiz sulara girmeyelim. Altyapısını bilmediğimiz sulara girmeyelim. Yüzme havuzlarını tercih edelim. Buradan bir çağrıyı da ben özellikle ailelere yapmak istiyorum. Lütfen çocuklarımızı takip edelim, soralım, soruşturalım. Ee, bu konuda bilgiler verelim. Kesinlikle suya girmemeler noktasında göllere, göletlere, barajlara herhangi bir şekilde e, yüzme amaçlı girmemeleri noktasında uyarılarda bulunmalarını istirham ediyorum. Yine okullarda öğretmenlerimiz bu konularda yaz tatili başlamadan önce bu konuda yine öğrencilerimizi uyarırlarsa e, çok iyi olacak ve faydalı olacağını düşünüyoruz. Çünkü Malatya'ya baktığımızda yıllık ortalama boğulma sayısı on beş on altı civarında. Bu sayı fazla olabiliyor. Havaların ısınmasıyla beraber insanlarımız e, özellikle genç kesim sulara girmeye eğilim, eğilim gösteriyorlar, meylediyorlar. Yine söylüyoruz, kesinlikle yüzme havuzlarını tercih etsinler. Kimse e, bu acıyı yaşamasın, ailelerimiz yaşamasın, gencecik hayatlarımız kaybolmasın. Bu konuda özellikle hassasiyet göstermelerini rica ediyoruz. Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak her türlü ekipmana sahibiz, her türlü ekibimiz var. Sualtı arama kurtarma ekibimiz bugün baktığımızda Türkiye'nin en eski timlerindendir. E, iki bin yılında kurulmuş köklü bir geçmişi var. sekiz kişilik bir ekipten oluşmakta. Bizler arama faaliyetleri, daha çok arama kurtarma geçse de arama faaliyetleri, hani boğulma esnasında ancak orada olabileceksiniz ki e, boğulan insanı kurtarabilirsiniz. Ama bizim gittiğimiz olaylar bugüne kadar yaklaşık dört yüz dört tane olaya gittik ve bunların tamamı hayatını kaybeden gençlerimizle dolu. Biz bu acıların yaşanmasını kesinlikle istemiyoruz. Bizler Büyükşehir Belediyesi olarak, itfaiye olarak her zaman hemşehrilerimizin yanındayız. Sadece bizim işimiz yangın söndürmek değil. Biz hayatın her alanında varız. Bize ihtiyacı olan her canlının yardımına koşan bir ekibiz. Ekibimizi daha da güçlendirmemiz için iki tane yeni arkadaşımızı, İsmail ve Muhammed'i ekibimize dahil ettik. Arkadaşlarımız ilk e, yıldızlarını da aldılar. E, federasyonun, e, federasyon tabi tuttuğu sınavda başarılı olarak şu an arkadaşlarımız da arama kurtarma eğitimlerine başladılar. Malzeme olarak da olsun, diğer teçhizat noktasında da belediye başkanımız sağ olsun bize ciddi anlamda destekleri oluyor. Ben de arkadaşlarım adına kendisine teşekkür ediyorum.